Türkiye doktorlarını kaybediyor. Böyle alelade geçiştirilecek bir haber değil. Bu yayını kısa süre önce yapmıştım ama Türk Tabipleri Birliği bugün net rakamı paylaştı ve gerekçeleri de sıraladı. Bileceğiz. Bu bilgiyi herkese de yayacağız. Bu kadar dövdük, sövdük, hakaret ettik, parasına göz diktik. O kadar tıp okuyup kafa patlatan Türkiye'nin en zeki çocukları canımızı emanet etmişiz, bırakıp gidiyorlar. Rakamı duyduğunuzda bana empati yapacaksınız. Versene Bülent. Evet, doktor gidiyor civanım. Türk Tabipleri Birliği son 18 ayda en çarpıcı cümle. Dikkat! Son 1,5 yılda 8 bin doktor devlete, kamuya istifasını bastı. Ya Türkiye'deki özel hastanelere ya da yurt dışındaki okuyacağı, çalışacağı başka ülkelere gitti. Tablonun vehametinin farkında mısınız? Yayınları yapıyoruz ama gamlı baykuş, felaket tellalı ama durum bu. Gelin çıkın işin içinden. Neden? Neden 8 bin doktor son 1,5 yılda hadi bana alasmarladık dedi gitti? 1. 5 dakikada bir randevu. Allah aşkına girdiniz bir devlet hastanesinde. Oturdunuz, numaranız geldi. Ben de gidiyorum biliyorum. Doktora merhaba, iyi günler demeden şikayetinizi anlatacaksınız. Şöyle bir bakacak, tetkik edecek. Ya 5 dakikada bir randevu. Kim yetişebilir buna? Makine olsa bozulur. Gerçekten bozulur. Etten kemikten doktor nasıl yetişecek buna? 5 dakikada bir randevu. Ücret adaletsizliği ve geçim sıkıntısı. Şunu ezbere biliyoruz. Daha doğrusu durun, yanlış oldu. Kabul etmişiz, doğru kabul etmişiz. Neyi? Doktorlar çok kazanır. Yahu sizler televizyona çıkan, öyle Nişantaşı'nda, Bağdat Caddesi'nde lüks muayenehanesi olan, bir vizitesi 1000 lira olan doktorlarla karıştırmayın. Her doktor aynı parayı mı kazanıyor sanıyorsunuz? 100 binin üzerinde doktorumuz var. Hepsi aynı parayı kazanmıyor. Toptancı yaklaşmayın. Ciddi geçim sıkıntısı çekenler var. İnanın buna. Ve adaletsizlik. Doktorlar arasında da ücret adaletsizliği olduğu söyleniyor. Kötü emeklilik hakları. Ya bir kalem oynatılacak. Bu insanlar ülkenin, bizim pandemi dahil bu kadar yükümüzü çekti. Bir kalem oynatıverin daha işte. Şunda doktorların emeklilik haklarını bir düzenleyin. EYT'liler orada. İşte bekleyenler orada. Doktorlar, polisler, hemşireler, herkes düzenleme bekliyor. Ya özele gidiyorlar dedim ya, ya da yurt dışı. Böyle olmamalıydı. Türkiye doktorlarına sahip çık. Vurup kıracağın o doktorları pamuklara sar. Böyle giderse sana bakacak doktor bile bulamayacaksın.